Aşkım, iyi misin?
Meleği düşünüyordum. En son konuşmak için çağırdığımda gelmemişti, küsmüştü bana. Acaba hala bana küs mü? Beni nasıl karşılayacak? Bize tepkisi nasıl olacak? Böyle bunları düşündükçe geriliyorum Maria, elimde değil.
Bir de bana sor. Korkudan kalbim sanki ağzımdan dışarı çıkacak gibi.
Vazgeçmek için geç kalmış sayılmayız söyleyeyim.
Tüm bunlardan kaçtık diyelim. Kendimizden nereye kadar kaçabiliriz?
Acaba size güzel olduğunuz kadar zeki olduğunuzu söyleyen oldu mu hiç?
Hmm, çok. <laughs>
Çok ilginç.
Neymiş o ilginç olan?
Her saniye, her dakika, her gün sana yeniden aşık oluyorum.
Buna devam edersin, iyi edersin. Yoksa karışma.
Hı.
<laughs>